Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün sizlerle birlikte çadırda 24 saat videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkamdaki çadırımda 24 saat kalacağım.
Evet, Hümanur böyle bir video istedi arkadaşlar. Sizlerle beraber bugün Hümanur'u çadırda 24 saat izleyeceğiz.
Evet.
Ama bu çadırda kalmanın kuralları var Hümanur, biliyorsun.
Evet.
24 saat kalıyorsun ve sadece lavaboya gidip gelebiliyorsun. Suyunu, her şeyini, yiyeceklerini yan yana alıyorsun.
Kaç hakkım var?
Lavaboya gidip gelebilirsin canım. İstediğin kadar. Ama her şeyini yanına alman lazım. Başka çıkamazsın.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi nelerini alacağım? Başla almaya.
Tamam. Bu ikisini almak istiyorum.
O ne? Bakayım.
Bu şey.
Ha, bu yaptığın şey.
Evet.
Tamam. Boncuk.
Oy. Bir de bunu alayım.
Tamam.
Tabletimi alacağım.
Tamam.
Çantamı da alacağım birazdan.
Çantanı da mı alacaksın?
Evet.
Suyunu mu aldın? Evet.
Evet.
Başka?
Mutfağa gideceğim.
Mutfaktan ne alacaksın? Sepetini getirmedin.
Tamam. Unuttum.
Sepetini getirseydin.
Tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, Hümanur.
Suluktan dolayı çok ağır. Uy.
Koy bakalım sepetine neler koyacaksın.
Şunu koyacağım. Bonibon.
Bonibon koyacaksın. Tamam.
Bir tane eti pop.
Tamam.
Şundan alacağım. Cips alayım.
Tamam.
Belki.
Bence yeter bu kadar abur cubur. Çok fazla.
Çubuk kraker alayım bir de. Bir tane de çikolata alayım. Hangi çikolatayı alsam? Şuradakini alabilirim.
Tamam, al ondan al. Hadi yeter.
Bence yeter bu kadar.
Hadi yeter, gel.
Ben geliyorum.
<laughs>
Çok ağır.
Evet. Peki üzerine bir şey falan alacak mı? Orada yatacaksın gece.
Alayım.
Şeyden al. Git oturma odasındaki yastık al.
Yastık alayım. Şu yastığı alayım. Bu yumuşak.
Tamam. Oturma odasındaki TV battaniyesi var ya. Onu al, o küçük yer rahat onunla.
Ha, tamam.
Hadi al gel hemen. Ben de bu arada şu yastığı koyayım arkadaşlar içine. İçi yeterli gelecek herhalde Hümanur'a.
Geldim. Aa, tabletimin şarj aleti.
Ben sana power bank veririm. Nereden şarja takacağım?
Tamam. <laughs>
Tamam.
Uyku oyuncağı alayım.
Al hadi uyku oyuncağı da. Niye alıyorsun? Minik ayıcığını mı?
Oyuncak alayım. Oyuncak. Burada mutfak malzemeleri var.
Hangi oyuncaklardan alacağım?
Şu Chelsea karavanımı alayım. Ya da yok ya, oyuncak almayacağım. Şuradaki peluşu alacağım sadece.
Tamam.
Şunu koyayım.
Hadi gel bakalım, gel.
Bir dakika kapatayım. Çantamı alayım.
Çantanı mı alacaksın yoksa şeyi mi alsan sadece? Kitabını mı alsan? Çantan çok yer kaplar.
Tamam. Şuradaki defteri alayım. Kurşun kalem.
Hadi seni göstereyim şimdi.
Kalem değil mi alsam? Kurşun kalem değil de.
Nasıl istersen kalemliğini al, daha iyi bence.
Kurşun kalem alayım. Silgi de alayım.
Kalemliğini al bence daha iyi. Öyle tek tek alma. Daha iyi olur.
Tamam.
Çantandan kalemliğini al.
Yok ya.
Tamam, nasıl istiyorsan hadi.
Silgiler bunun içindeydi değil mi?
Hı hı.
Şunu alayım. Güzel siliyor bu.
Tamam. Onları da koy sepetine.
Tamam. Defterimi alayım. Yani hangi defter?
Hangisini istersen onu al. Yani şöyle, ödevin olanı al daha doğrusu.
Bundan ödev var mı?
O kitabın yani.
Bu kitapta ödev vardı.
Evet.
Toka alayım.
Toka da mı alacağım?
Evet.
Ben de şunu çadırın önünü tutturmak için alacaktım. Şöyle seni
Artık kuyruğu yapıldı. Toka da alayım.
toka tutturayım da şuraya. Aha, tutturamadım Hüma. Getir şu tokayı şuraya takalım.
Ben takayım mı?
Getir tak hadi bakalım. Tak şuraya tokayı. Heh. Böyle çok güzel oldu.
Evet. Sepet doldu.
Arkadaşlar da bakın çadırın içine yastığı var. Battaniyesi var. Kitabını, defterini, her şeyini aldım.
Evet.
Hazırsın.
Hemen de yani unuttum, yara bandı da alayım.
Ne yapacaksın yara bandını?
Bir yerim kesilir.
Ya saçma. <laughs> Yara bandını ne yapacaksın? Bırak. <laughs> Yara bandı alma. <laughs> Hadi yeter bu kadar.
Tamam. Sepet.
Tamamsın.
Aa! Çok ağır.
Bir sürü eşya aldın. Nerede yatacaksın? Dışarı çıkarsın. Çıkartırsın sepeti yatarken.
Tamam.
Kapının önüne koyarsın.
Tamam.
Tamam mı? Hadi yerleş bakalım. Ne yapacaksın?
Girdim mi daha çıkmam yasak. Şu anda girdim mesela.
Evet. Evet.
O yüzden daha girerim.
Bu saatten sonra çıkman yasak. Sadece lavaboya gidip gelebilirsin.
Evet. Suyun biterse seni çağırırım değil mi?
Tamam, suyunu veririm. Su önemli. Hı. Yatacaksın gece burada, biliyorsun değil mi?
Evet. Anne hikaye kitap.
Hikaye kitabı da veririm, tamam. Ben gelir okurum sana <laughs> kitap.
Tablet. Gece lambasını unuttum.
Yıldızlı ışıklarını takarız.
Tamam.
Şimdi inceleyeceğim neler almışım diye size de göstereceğim.
Hı hı.
<laughs> Yani ayağım şöyle çıksa olmaz değil mi?
Göster bakalım. Yok, çıkmasın.
<laughs>
Kitabını aldın.
Evet, şöyle kitabımı aldım arkadaşlar. Ders kitabımı.
Şimdi evet, bugün de yeni harfe geçtin onu.
Kalem aldım. Silgi aldım bir de. Alamadım silgi, neyse sonra göstereyim. Şöyle bir silgi aldım. Ay silgi diyorum, kalem.
Tamam.
<coughs> Abaküs aldım çünkü saymayı seviyorum bununla.
Evet, seni göstereyim ben.
Şöyle defterimi aldım.
Tabletini aldın.
Defter diyorum.
Çizim tableti mi, defter mi?
<laughs> Evet. Çikolataları falan en son çıkarayım. Nemlendirici aldım.
Hı hı, çok önemli o nemlendirici.
Evet. Çünkü benim dudaklarım falan hep kuruyor. Toka aldım. Bir tane daha toka aldım. İki tane. Biri bağlamalı, biri cırt cırtlı bir toka aldım.
<laughs> Cırt cırtlı toka. Tamam, hadi bakalım.
Bir şey döküldü.
Sen aldıklarını yerleştir şimdi.
Tamam. Tokamı şöyle asacağım.
Tamam.
Tabletimi şuraya koyayım.
Koy bakalım. Tamam, tabletin de orada dursun. Yiyeceklerin şeyin içinde kalsın istersen.
Evet, sepetin içinde bırakacağım.
Sepetin içinde kalsın. Çok yer kaplar yoksa. Şu boncukların dökülmesin.
Tokamı şöyle koyayım.
Dikkat et onlara. Çok minikler.
Onları da sepetin içinde bırakacağım. Bak anne dökülmüş bile.
Tamam, bir şey olmaz, alırız onu. Ayıcığını koy oraya. Şu minik oyuncağını da koy. Tamam, bu abur cuburların sepette kalsın.
Suyum bekle. Ben sepetin içinde yerleştirmem lazım.
Ya o kadar uğraşma, bir şey olmaz ha.
Silgiyi çıkartayım.
Şöyle tamam.
Şu, oyunum kalmış. Ay bu da kalsın mı ya?
Hı.
Ayağım falan çarpar dökülür.
Tamam. Hı. Şöyle. Tamam, suyun orada durabilir. Bunlar böyle kalsın burada.
Tamam.
Hadi bakalım, çadırda 24 saat yaşayacağım bugün.
Bu dışarıda kalsın.
Dediğim gibi hiçbir şekilde dışarı çıkmak yok.
Evet, ben şunları yerleştireyim.
Onları da koy, ödevini yapmaya başla.
<laughs> Tamam.
Evet, çok ödevim var çünkü. Bitirmen lazım.
Tam yarım kaldığım bir yer yerde onu yapayım.
Tamam.
Anne masa gibi bir şey yok mu? <laughs>
Yok, masada yok. Maalesef. Öyle oturduğun yerde yapacaksın çadır hayatı. <laughs>
Ya anne yok mu?
Eğilip yaparsın artık.
Anne yok.
Aldın her şeyi, düşündük artık bitti.
Sen getiremez misin?
Yok, getirmem.
Yani neden?
Yeter.
Bari bir tabure getir.
Olmaz.
Neden olmaz?
Artık öyle yapacaksın.
Önemli şurada kalsın.
Neyse yastığımın üzerinde yapayım.
Bilmiyorum, yapabilir misin? Bence eğil yere, koy yere, yerde yap. Biz çocukken öyle yapardık ödevlerimizi. Defteri yere koyardık, eğilir yapardık. Tabii. Ama senin şartlarınla bizim şartlarımız aynı değil tabii.
Ay bu sayfayı bitireyim, hikaye kitabını ver.
Tamam.
Güzel yapıyor muyum T'leri?
Yani iyi idare eder. Yeni geçtin. Normaldir. Hadi bakalım.
T miydi kız? T dedim.
İ, İ. T değil bu.
İ.
İ harfi. Ama biraz küçük yapıyorsun sanki.
Neyi?
Daha uzun çekmeyecek misin i'leri?
Yok bu küçük i.
Böyle mi?
Hı.
Küçük i mi yapıyorsun?
Büyük i de böyle.
Ha, siz küçük i yapıyorsunuz şimdi. Tamam. Tamam bir tane. <laughs> Rahat değil mi? <laughs> Hadi yap bakalım.
Tamam.
Ben şimdi videoyu duraklatayım. Artık sen devam et. Arada gelir seni kontrol ederim.
Tamam.
Tamam mı? Çıkmak yok. Hümanur.
Efendim?
Ne yaptın bakalım?
Son satırım.
Yazdın mı bayağı?
Evet.
Nasıl, böyle yazmak zor mu?
Zor.
<laughs> Baştan masa isteyecektin artık. Yok. Olmaz.
<laughs>
<laughs> Yapacak bir şey yok. Güzel yazıyor musun ona bakayım. Yani idare eder. Aynı şekilde yazmışsın. Çok da farklı yazmamışsın.
Hani krem tıraş verir misin? Krem almadım.
Kalem tıraş almadın mı? Neyse hadi onu vereyim o okul için. Al. Derslerin için vereyim. <laughs> Tamam, dikkat et, fazla açma. Bir şeyler yedin mi? Hiçbir şey yememişsin sanki daha.
Evet yemedim daha.
İyi tamam.
Sadece bir kere biraz su içtim o kadar.
Anladım. Bu sayfayı bitirince ne yapacaksın? Diğer sayfaya mı geçeceksin?
Evet.
Mola mı vereceksin?
Diğersine.
Mola mı vereceksin? Diğer sayfaya mı geçeceksin?
Diğer sayfaya geçeceğim. Belki mol da verebilirim.
<laughs> İyi tamam. Devam et hadi, bakıyorum ben biraz sana. Bir de öğretmenin dediği kitabı da almadın yanına. Onu da. O da okul için.
Pijamalarımı da almadım.
Pijamalar senin problemini, alsaydın yapacak bir şey yok. Ama okulla ilgili olanları vereceğim mecbur.
Ama sen. Anne, onu sen getirir misin?
Neyi?
Pijamamı.
Pijama yok.
Ya.
Alsaydın.
Anne. <laughs>
<laughs> Bakarız hadi ilerleyen saatlerde.
Tamam.
Şimdi bir şey diyemeyeceğim.
Neyse geleceğim ben yine. Durduruyorum burada videoyu. Bir yere gitmek yok. Kandırmak yok beni.
Tamam.
Ara ara kontrol edeceğim seni. Hümanur.
Efendim?
Ne yaptın? Ödevin bitti mi?
Yok, biraz daha var, mola verdim.
Mola mı verdin? Oh, üstünü başını da örtmüşsün.
Evet.
Ne kadar var ödevin? Bakayım biraz ben. Küçük i'ler bitmiş. Büyük i'yi de yarılamışsın. İğnenin iyisi. Hüma daha 2 sayfan daha var. 125'e kadar yapacaksın. Ya. Birazcık dur, ödevini yap, tamam mı? İyi, başka tabletten ne yapıyorsun?
Video izliyorum.
Bari şeye çalış oradan da sonra. Okul programınız var ya.
Ay dur şunu kapatayım.
Dersine çalış tabletten de sonra. Yarışmalar var ya, o yarışmaları falan yap.
Tamam, şimdi yapayım o zaman.
İyi yap. Hem de
En son 13 tane yapmışım. Bir tane yanlış yapmışım.
<laughs> İyi, güzel.
Evet.
Bakayım bir şeyler yedin mi? Hala bir şeyler yememişsin.
Evet.
Ödevlerin falan iyi.
Evet, ben de orada sıkılmadım.
Sıkılmadın mı çadırda?
Şey yapabilir miyim mola verirken?
Ne?
O şey boncuklu gibi.
Ne istiyorsan onu yap. Beni ilgilendirmez. 24 saat çadırda olan sensin.
Tamam.
Sıkılmadığına emin misin?
Eminim.
Bakalım nereye kadar dayanacaksın? Sabaha kadar yatacak mısın burada? Duracak mısın?
Hani bak piyano da taktım oraya.
Gördüm, süslemişsin çadırını.
Bunu birazdan katlayacağım bunun üstüne.
Boncukları döktün.
Ana.
Anneciğim onu orada yapabileceğine emin misin?
Eminim.
İyi, dene bakalım. Üzerine gelmiş hep farklı boncuklar. İyi, hadi görüşürüz yine. Hümanur. Ne yaptın anneciğim?
Efendim. Yapıyorum.
Devam mı?
Evet.
İyi, hadi bakalım. Kitabını getirdim bu arada. Kitabından.
Tuvaletim geldi.
Tuvaletin mi geldi?
Evet.
İyi, hadi sen tuvalete git bakalım. Bu çikolata ne? <laughs> Bu şekilde. Şuraya koyalım onu. İyi o zaman sen oraya git gel, ben de hadi sana pijama vereyim.
<laughs> Masa.
Masa yok. Yok.
Anne. Ama o da bir ödev ihtiyacı.
Hayır. Olabilir. Baştan düşünecektim. Bu şekilde de yazmayı öğren o zaman.
Nasıl öğrenebilirim?
Bakayım neler yaptın.
Okula giderken de okula gidince bile sıranın üstünde yapıyorum. Nasıl böyle öğreneyim anne?
Bakayım neler var burada, neler yaptın. Hadi çabuk ol, hızlı ol. 5 dakika fazla yok. 5 dakikadan fazla yok, hızlı ol. Bakayım bir şeyler yemiş mi? Ay hiçbir şey de yememiş ya. Bu kız. Arkadaşlar ben de pijama ayarlayayım bu arada. Ne versem? Hangilerini? Şu kahverengileri vereyim. Bunları seviyor, yumuş yumuş giyinsin. Şunları. Bunları da koyduk. Hadi bakalım. Gitsin gelsin, sonra yine çekeriz. Hümanur.
Efendim anne?
Ne yaptın?
Bir sayfayı bitirdim.
Bitirdin mi ödevlerini?
Evet.
Kitap okumana geçelim o zaman. Bu arada arkadaşlar Hümanur üstünü değiştirdi. Pijamasını da giydi.
Evet.
Yatmaya hazırlanacak.
Evet, daha iki sayfam var.
Aa, bitmedi mi onlar?
Evet.
İyi hadi hemen hızlı onları da yap. Çok geç oldu artık. Sen çadırda bakıyorum rahat takıldın benim yokluğumda.
Evet.
Hayır öyle olmaz. Güzel güzel yap hepsini. Yap, sonra da uyku pozisyonunu hazırlayalım seni. Işıklarını falan takalım. Tamam. Sonra da arkadaşlar iyi geceler deriz.
Ve videoyu kapatırız.
Aynen. Hadi bakalım bitir bir an önce onları ya. Normalde bu saate ödevin kalmıyordu Hümanur, aşk olsun. Hadi devam et bakayım.
Tamam.
Bitir bir an önce onları. Öyle yazılmaz. Düzgün yaz. Tamam, ben şimdi videoyu durduruyorum. Sen devam ediyorsun. Bekleyeyim başında bari. Ne yapayım? Bitiremeyeceksin sen yoksa bunu.
Oh be, sonunda bitirdim ödevimi.
Evet anneciğim.
Efendim?
Ne durumdasın? Bitirdin.
Evet.
İyi seslendin çünkü geldim ödevim bitti diye.
Evet.
Tamam, ödevlerim bitti. Bir tek hikaye kitabındaki şu okuma kaldı.
Evet.
Okuma denizi diye onu yapalım. Ona ben yardımcı olacağım sana. Yapacağız beraber. Ama uyku saatin de geldi. Çoktan uyuman lazım. Çok geç oldu saat.
Evet.
Hadi 11 geçiyor. Bakayım neler yedim. Bunu da bitirmişsin galiba.
Yok, bitirmedim.
Bitirmedin mi?
Saçını.
Bir saçı kalmış arkadaşlar. Şöyle bir boncuk yapma seti. Net göstermiyor. Ivır zıvır hiçbir şey dememişsin ha.
Bir tane şey yemiştim.
Bunu yapmışsın.
Evet.
Bunu bitirmiş arkadaşlar. O arada başka
Başka da bir şey yapmadım.
ödevlerini bitirdin. Tablet bakmışsın galiba. Çünkü normalde bunları bitirmen lazımdı. O saçlarını da yatmadan önce açayım ben.
Bayağı bir birbirine karışmış. Ne diyorsun anneciğim? Birazdan tekrar iyi geceler için dönüş yaparız arkadaşlara.
Evet.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Hümanur ödevlerini bitirdi.
Evet.
Kitap okuman da bitmiştir artık Hümacığım, yeter.
Evet, bitti.
Sabah uyanıp devam edersin biraz. Artık iyi geceler diyelim arkadaşlara.
İyi geceler arkadaşlar.
Sen de uyu.
Tamam.
Şu ışığı getirip hazırlayacağım sana.
Tamam.
Uyu artık. Yeter.
Tamam.
İyi geceler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.